Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Skywars oynuyoruz. Yanımda Umut ve Emirhan var. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz.
İyiyiz.
İyilermiş. Şimdi bu ne abi? Skywars sadece iki kişilik mi?
Evet.
O zaman tek kişi oynayacağız.
Melih benle olursa daha şanslı olur bu arada.
Solo oyunlara takımınız ile girilmez.
Başla. Double geldi galiba.
Neyse arkadaşlar, başladık şimdi. Hemen. Nasıl arkadaşlar? Hayatınız nasıl gidiyor?
İyiyiz arkadaşlarım. Senin nasıl gidiyor?
Benim de iyi.
İyi.
Eyvallah.
Abone sayın da maşallah bayağı artmış. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah anlamadık sanki. Arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkürler. Like'lar için, aboneler için. Hepinizi seviyoruz, özlüyoruz, öpüyoruz. Siz dünyanın en iyi arkadaşısınız.
Evet.
Sizin hepinizin çok iyisiniz.
Aha. Alonso Vargas tek. <laughs>
Tek miyim emin misin? Tek değilim ki oğlum ben. Takımda adam var
Ya
Beni istiyorsan
ya.
chest, chest'te demir kask var, al.
benim yanımda kal.
Takımda adam var. Takımdaki adam A F K.
Kılıcımı attı.
Oy.
Olta var mı olta?
Olta yok.
Atsan olta.
Yok ki yok.
Takımdaki adam niye A F K abi? Takımdaki adam A F K baba. Ba benim takımdaki adam niye A F K?
O ne lan? Tövbe estağfurullah.
Benim takımdaki adam A F K abi, yok ya. Oo. Adam bir...
Adamlar iskelet attı.
Benim takımdaki adam yok abi.
Aa adam öldü.
Aa adam çıktı. Aa. Takımdaki adam oyundan çıktı abi. Böyle oynuyor.
Emirhan gel Emirhan.
Heh. Nereye?
Gel şunları öldürek.
Böyle bana yardım var mı? iki ve birim şu an.
Kalk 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 üstüne atlayacaklar gel.
iki ve birim arkadaşlar.
Al şunu al şunu al şunu. Al golden al.
Arkadaşlar iki ve birim arkadaşlar. Yardım edin arkadaşlar. <laughs> Yardım etmeniz lazım arkadaşlar.
Aha, birini öldürdüm.
Gel gel yanıma gel.
Birini öldürdüm.
Arkadaşlar yardım edin.
Tamam tamam gel.
Yardım edin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birini öldürdük arkadaşlar. Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar.
Beyler kapışıyorlar önüme, kapışıyorlar önüme. Yardım edin, yardım edin.
Bekle la bekle takım. <laughs>
Önümdeki adamlar öldürdü adamları. Geliyorlar bana.
Tamam gel gel kaç kaç bize doğru gel bize doğru gel.
Yaktım adam, yaktım, yaktım, yaktım.
Ortadayız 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 ortaya gel.
Öldü, öldü, öldü. O adam öldü, yaktım, yaktım, yaktım. Öldürdüm. Öldürdüm.
Hayır.
Neredesin lan?
Yaktım bir tane adamı. Kızı yaktım. Arkadaşı da yanıyor.
Gel gel gel.
Arkadaşı da yandı.
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Arkadaşı da yaktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikisini de aldım. Baba sporcu olduğu için bunu aldı. Ama yanıyorum.
Hani kral bizi mi göremiyorsun?
Şu kim la?
Ben de yanıyorum.
Gelsene Melih, şu kim?
Ben de yanıyorum. Ben de yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum.
Gerizekalı.
Oo, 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 oo. Öldüm. Harbi öldüm. Öldüm.
Oğlum ortaya gelsene, ne yapıyorsun?
Öldüm oğlum, öldüm. Kendimi
Gel şunu öldürek
Lan be dur,
yaktım.
gel.
gitme gitme gitme. Olta atabilir, bizi aşağı düşürebilir, gel.
Öldüm. Öldüm. Kendimi yaktım.
Aha olta var. Ok da aldım.
Adam arkanızda geldi. Ya öldünüz ki siz, ne yapacaksınız?
Gelsin amına.
Adam alacak sizi.
Eyvah geliyor.
Abi kendimi bu çok ya çok kötü oynadım.
Ee?
Kendi lavımı öldüm.
Ee?
Atladı. Alırsınız onları hadi.
Ee gerizekalı.
Öldür öldür öldür. Ama adam sizi alır bu arada. Elmas bu. Argon'a hiç set yok zaten. Argona ölecek elmas.
E amına koyayım.
Gel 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 gel. Şurada chestler var.
E.
Açılmamış hiç. Gel gel gel.
Adamın oku, adamın iskeleti var kendi elinde. Adam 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 iskelete elmas kılıç verdi.
Ok, yayı var, oku var, adamın her şeyi var şu an.
Ne? He?
Verir, verir oğlum. Benim Ender İncim var Melih, Ender İncim var.
Nasıl veriyor oğlum elmas kılıç?
Ender İnci al.
Ay işte bu.
Adam da elmas kılıç verdi iskeletine. Aa bu, bu ne?
Gel gel.
Ee,
Elmas balta aldım. Ay elmas balta demişim. Elmas kazma.
Alma.
Melih bu oyun sonuna kadar blok burada duracak, tamam mı?
Heh.
Oğlum bir kişi kaldı,
Sen kal kal
T N T var
alırsanız bit.
aşağıda kalsın.
bende, ne yapalım?
Bir şey yapma.
Alırsanız bitiyor zaten. Aa attı adama.
Geri zekalı.
Öldürdüm işte bu.
Argon elli beş. Bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir zeka prosuyum abi.
Ben iki kişi öldürdüm ama bana saymadı killleri.
Çok iyiyiz arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyoruz.
Adamlar benim attığım lava yandı öldü ama bana kill saymadı.
Abi.
Abi adam harbi salak çıktı.
Kim?
O öldürdüğüm. Bombayı patlattım, öldü.
Dedim.
Aha bu sefer kiminleyim ben?
Aa bu kim lan?
Abo ben başka birisiyleyim.
Bu sefer
Aa Umut ne haber?
Sefer Junior Farol X desin. Daha iyi kral.
Umut ne haber?
İyi. Ne var? Ne var?
Hemen gidiyoruz.
Bu ne?
Yumurtan var mı? Yumurtayı ortaya çek.
Kartopu var bende ya.
Tamam, eline yumurta geçerse o at oraya köprü yapıyor.
Kral biliyorum, bana mı öğretiyorsun?
Oy ananı avradını.
Bana mı öğretiyorsun kral? Yumurtayı niye almadın oğlum? Yumurta var mı?
Yumurtayı al, köprü yaparız onu.
Gel iksir vereceğim sana. Bak iksir vereceğim gel.
Abi yoktu yine. At onu baba, helal sana, helal dostum. Helal dostum.
Gel gel şuradan var.
Arkadaşı geliyor galiba.
Gel gel suyum var suyum.
Oo. Ben öldüm abi. Vallahi öldüm. Suyu görmedim orada, bilerek öldüm yani bildim.
Oğlum bu ne?
Ve
Adama dokunamıyorum.
ve adamlar team, adamlar team. Kır report G B G Q B K. Adam baksana ne yapıyor? Takım olmak, takım olmak.
Kim la bu?
Adam takım olmuş. Oha, report. Report. Abi adam ne yazdı chat'e, görmüyorsunuz mu? Abi Argon elli beş de öldü arkadaşlar.
Abi bu ne ya?
Argon elli beş.
Oğlum adamlar iyi makro kullanıyor la.
Harbi ya.
İyi makro kullanıyor tabii. Arkadaşlar desteklerinizi unutmayın. Hypixel'e geçmek için. Desteklerinizi yükseltmeyin.
<laughs> Arkadaşlar lütfen Hypixel'e geçmek için.
Arkadaşlar. Oğlum sizin hesabınız yok mu Minecraft? Gidin oynayın işte.
Yok kral.
Vay fakirler. Beta ben iki yüz
Fakirlikle alakası yok ki.
Arkadaşlar çok fakirim.
liraya aldım.
Her like bir T L. Lütfen beğenin.
<coughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar küfür ediyorum. Sarı arayacak video. Melih para kazanamayacak. Amına koyayım hepinizin.
Oğlum ne diyorsun?
Şaka beyler şaka. Özür dilerim. YouTube özür diliyorum.
Arkadaşlar Mosesco sizin adınıza ne dedi görüyorsunuz. Hemen linç yağmuruna tutun.
Yorumlarda.
Monster Square güzeldir yazın. Mükemmeldir yazın. Beautiful'dur yazın.
Aha.
Ha ben kimle oldum?
Adama
Ben kimle oğlum oğlum?
Alonso Vargas adlı bir oyuncu.
Ben de bir tane lavuklu oğlum ha.
G G kral.
O ne abi?
Sandıktan ne çıktı? Sandık havada.
Olta filan.
Ha, sandıktan bir şey çıkmadı. Güzel.
Bana büyülü taş kılıç çıktı.
Ne yapak da takım olak mı?
<laughs>
Büyü masası çıktı.
Takım olak mı?
Büyü masası ne yapayım ben? Gel büyü yapacağız seninle.
X P bas kullan amına.
Lapis lazuli var mı?
Ne yapacağım?
Bak tabii ki de yok.
Lapis lazuli koy da şey yapalım.
Beyler takım olak mı?
Yo, level lazım la, level. Level iksirim var mı? Level iksirim var mı?
Yok kral.
Hiçbir şey mi çıkmadı abi?
Gel Umut.
Bas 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 bana bas.
Ya amına
Bastım. Sana basmadı mı?
Bana hiçbiri gelmedi ki.
koyayım ya.
Koy kılıç falan yükselt abi.
Al sana, al sana taş kılıç al. Büyülü.
Ben de demir ben demir kılıç var zaten. Önemli değil.
Beyler siz öldünüz bu arada, haberiniz olsun.
Kes.
Siz yenemezsiniz bunları.
Yo, bu daha iyi, tamam. Alırız.
Sizin yenmeniz imkansız.
Ben olayım da. Ar arkamda bir şey geldi. Üstte de bir şey geldi. Oh my god! Arkadaşlar gördünüz.
Makroya bak. Makroya bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Beyler son bir el ben yatıyorum. Son bir el ben yatıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar o yüzden atmam gerekiyor. Yarın sınavım var.
Estağfurullah.
Arkadaşlar başarılar dileyin. Elmas Pro'ya.
Aynen kimya sınavım var yarın.
Kimya?
Evet kimya var. Mol falan var.
Kimya var. Biz kimya görmüyoruz arkadaşlar. Biz okulu bitirdik.
Bunlar FETÖ'cü arkadaşlar. Bunlar görmüyor. Darbeci bunlar.
Biz kim ya istemiyoruz abi. Sen ezik misin?
Bunlar öğrenmek istemiyor. Bunlar FETÖ'cü.
Kimya gereksiz kral.
Harbi oğlum ben öğrenmek istemiyorum. Bana zorla öğretiyorlar.
Dine gerek, dine göre gereksiz abi. Ne gerek var? Dinler şey öğretiyor da. <laughs>
<laughs> Kimle oldum ben? Herobrine.
Abi adamlar ne yazıyor chatte arkadaşlar ya.
Ah burada. Ah orada.
Ne yapıyorsun kral?
Ah kılıç keskinlik bir.
Telif yiyeceğiz abi adam yüzünden ya.
Elmas kazma çıktı. Ha.
Çok güzel bir yol yaptım o ses.
Ha.
Hadi gidelim. Diğer sandık var.
Aa sen yanımda mıydın?
Ha.
Harbiden de çok güzel yol olmuş bu arada.
Bak ben daha nasıl bir yol yapacağım ki?
Şimdi atamıyorum. Dur dur gitme gitme dur dur. Olta falan atar buralar.
Yol yarıda mı kesilmiş?
Aynen. Nereye kadar gitmesini bekliyorum.
Adam aşağı düştü.
Yukarı çık diye yaptım onu biliyor musun? Yukarı çık diye yaptım yolu.
Aynen.
Haritanın map'in üstüne çık diye yaptım. Argon öldü mü? Yok.
Benim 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 takım arkadaşım aşağı düştü.
Gel gel hemen yukarı çık hemen. Biz işte olacağız oğlum.
Herobrine yaşıyor ya oğlum, adam ölüyor işte.
Bizim yerimiz bura.
Adamı öldürdüler ya.
Melih sen öldün mü?
Hayır.
Neredesin?
Size ne kral?
Base'de misin?
Adamlar aşağı su koymuş.
Size ne kral?
Spider-Man gibi.
Ama Melih'in arkadaşı öldürmüştü ki Melih'in arkadaşını öldürdü adamlar.
Allah yere düştüm yere düştüm. Gel gel yere düştüm.
Ne? Ben de düştüm. Gel bende anında iyileştirme şeyi var. Canın yoksa. Abo düştüm. Vallahi düştüm. Ben düştüm. Ben düştüm. Kazmayı almadım. Keşke alsaydım.
Oğlum bu ne? Adama dokunamıyorum. Butterfly yapıyorum öyle.
İzle beni. Argon öldürsen sakın maça girme, beni izle.
Takım arkadaş da mal herhalde.
Kral benim ölmem zor biraz.
Benim ölmem de zor biraz.
Melih maşallah iyi pusuyorsun la Beyze.
Ben gözüküyor mu?
Nerede öldün mü lan?
Kim öldü?
Ha eğil gözükmezsin aynen.
Üstümde adamlar çatışıyor. Saklanayım mı böyle? Kaç saat, kaç saat sürüyor ki bu?
Hmm.
Bir dakika sandık bir diyor. Benim kazmam vardı.
Map'in tam ortasına geç.
Kazmayı almadım.
Map'in tam ortasına geç çünkü adam sınırmıyor.
Kazmayı alsaydım.
Konuşuyor burada Melih konuş artık.
<laughs> Konuş artık.
<laughs>
Kazmamı alsaydım ben şey olacaktı.
Hayır neyse.
Melih hadi git ortaya. Oğlum git git.
Aha oradalar.
Kazmamı alsaydım ben.
E
Şunu şöyle
Kırardım bunları da.
neredesin lan?
alalım.
Map'in ortasında mısın?
T N T koydular lan bana. Bir şeyler oluyor burada. Oo, üstüme, üstüme çatışıyorlar.
Hayır.
Melih, Melih, Melih.
Heh.
Gel git, düz git, sonra sola dön. Sola dön, sola ha.
Ortada adamlar var.
Aynen.
Semih Sakın var la. Arkadaşlar Ender Pearl sesi geldi. Aa, ben de, tabii Melih duymuyorum ben.
Melih kaçtı mı lan?
Bir Ender Pearl attı ama.
Şunları da alsam mı?
Aa altındaydı.
Bu ne abi?
Altından.
Bu ne abi?
Git git. Oğlum.
İzle beni.
Adam taşı kırıp da çıkıyor. <laughs> Gerizekalı.
İzlesene beni.
İzliyor.
Adam Skywars lobiye gitti abi.
Abi siz de mi geldiniz?
Ben düştüm o çukura.
Kral sen gitti ya.
Abo. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Bütün sandıklar yenilendi.
Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar yürüyün gidin Allah'ını seversiniz. Böyle oyun mu olur ya? Ben bu map'in yapanın da makroyu bulanın.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.